Ayşe selamünaleyküm. Ayşe ben her şeyi anlatacağım. Hayvan sevgisi nereden geliyor bana? Her şeyi anlatacağım Ayşe. Şimdi aslandan başlayalım. Aslan nereden aldık Ayşe? Onu hepsini anlatacağım. Ayşe aslanı biz düğünden aldık. Çok zayıftı, ölüyordu. Onu ben kıyamadım, aldım. Şimdi de ayrıca paşa neden alındı? Paşayı ben hayvan barınağından aldım. Ondan sonra paşayı ben dişi aldım. Dişi de yavru yaptı Ayşe. Paşayla çiftleşti. Daha eski günlerden Ayşe. O dişinin Ayşe videosunu paylaşacağım. En sona paylaşacağım. Yavruları da paylaşacağım Ayşe Paşa'nın. Hepsini ben sahiplendirdim o yavruların. Biliyorsunuz arkadaşlar baronumuz vardı. Çiftlikte bağlı. Baron vardı. Bu Sivas'tan geldi Ayşe. Ben bunu sevdim. Babama dedim ki baba bunu bana ver bu kangalı. Sana baronu vereyim dedi. Allah razı olsun babam beni kırmadı. Bu kangalı bana verdi. Öyle oldu Ayşe. Ayşe Leo'yu nereden aldık? Onu da bir tane abiden aldım. Küçük sene. Küçük sene aldım. Onu da paylaşırım Ayşe yavru varsa. Küçüklüğü varsa onu da paylaşırım. Koyunlar da Ayşe çok seviyordum Ayşe ben koyunları. Öyle Ayşe. Size Ayşe Paşa'nın yavrusunu koyacağım en sona videoya. O dişiyi de koyacağım. Ay, o yavruları ben sahiplendirdim. Paşa da çiftleşti. Paşa buranın babası, kralı. Ayşe Paşa baba oldu. Bir kere oldu. Paşamız baba. Eski günlerde yavruları vardı paşanın. Onları sahiplendim. Sahiplendirdim Ayşe o yavruları. Size Ayşe koyacağım o en sona videoyu. Şimdi aslan yanına girelim Ayşe. Dur oğlum. Dur. Ayşe o zaman buralar böyle kafesli değil. Hepsini bağlıyorduk. Baronu, Paşa'yı, Leo'yu. Bir de Ayşe dişimiz vardı. Adı şey Lassi, Lassi diye adı. Adı Lassi'ydi Ayşe. O Lassi'yi Ayşe ben verdim. Niye diyeceksiniz? Çok yavru yapmasın diye, ölmesinler diye. Şimdi aslanı çekeceğiz. Dur oğlum, dur. Hayır, hayır. Buraya geç. Aferin, o da kal. O da kal. Gel aslanım, gel.
Geç şuraya. Geç, geç. Otur. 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 Ayşe, ben aslanı çok seviyorum. Öz evladım gibi seviyorum aslanı. O da inşallah çok mutludur. Hayvanımız yavaş yavaş toplanıyor. Çok zayıf. İnşallah Allah'ın izniyle onu böyle dana gibi yapacağım. Eşek gibi yapacağım. Böyle dişli olacak aslanımız. Ayşe, benim çok hayalim vardı Gogo Hino'ya. Allah'ım nasip etti, bana verdi böyle Gogo Hino'yu. Hayvan sevgisi bende çok Ayşe. Çocukluğumuzda da çok seviyordum hayvanları. O zaman Almanya'da yaşıyordum. Almanya'da köpek yasak biliyorsunuz. Böyle köpekler, kangallar. Allah bana böyle nasip etti hayvanı. Biz de Allah için bakacağız buna arkadaşlar. Şimdi atla desim atlayacak. Atla oğlum. Atla. Atla. Oğlum, kral. Koçum, koçum. Otur. Koçum benim. Ayşe, Allah'ım böyle hayvan bana nasip etti. Ayşe, bende çok hayvan sevgisi var. Çocukluğumuzda var hayvan sevgisi. Ben hayvanlar için hastayım. Ayşe, inşallah bunu tüye aldıracağım Ayşe. Aslanı. Allah'ım nasip ederse inşallah tüy alacak. Şöyle dana gibi yapacağım. İnşallah. Koçum benim, koçum. Aslan, aslan. Atla, atla gel. Hop oğlum. Atla. Oğlum. Aslanım benim. Otur, otur lan. Otur. Adamım benim. Dur, dur, dur. Hayır. Ayşe, görüyorsunuz. Hayır aslan. Hayır. Ayşe, bende böyle hayvan sevgisi var. Bunlar benim hayvanlarım. Ayşe, ben de paşanın inşallah videolarını paylaşacağım. Göreceksiniz paşanın yavrularını. Onları sahiplendirdim Ayşe. Paşa baba. Şimdi kaç yaşında Ayşe? Şimdi yalan söylemeyeyim. Ya 6 ya 7 yaşında vardır. Çok yaşlı Ayşe. Bilmiyorum kaç yaşında. İnşallah Paşa babanın ömrü çok olsun. Size onun yavrusunu paylaşacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Dur Ayşe, Paşa'yı öyle dur. Kapı kilitli değil ya. Ayşe, şimdi soracaksınız Paşa'yı niye koydun? Ayşe, şuraları ben temizledim biliyorsunuz. Bahçeyi temizliyorum. Ayşe, ben yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Çok tatlı bunlar.